Rüzgar esecek, Türkiye kazanacak. Sevgili izleyiciler, Uluslararası Rüzgar Enerjisi Kongresi dün Ankara'da başladı. Enerji Bakanı Ali Rıza Alaboyun, Türkiye'nin hedeflerini ve rüzgar enerjisine yapılacak yatırımları anlattı.
760 saat enerji lazım, ışık lazım, aydınlık lazım. Ekonominin çalışması için güç lazım.
Rüzgar estikçe ekonomi kazanacak, Türkiye güçlenecek. Uluslararası Rüzgar Enerjisi Kongresi bugün Ankara'da başladı. Atokongre Merkezi'nde düzenlenen konferansta Enerji Bakanı Ali Rıza Alaboyun, Türkiye'nin 2023 hedefini ve yatırımlarını anlattı.
Hedeflerimiz 2023 yılında bugünkü kurulu güç kapasitemizi iki katına çıkartmak.
Global Enerji Derneği Başkanı Çiğdem Dilek de Türkiye'de yerli kaynakların üzerinde durulması gerektiğini vurguladı.
Biz yenilenebilir enerjiden elektrik üretimini çok çok önemsiyoruz. 1 megawatt dahi ithalata bağlı kalmaksızın üretiliyorsa bunun bizim nazarımızda çok büyük kıymeti var. Dolayısıyla yerli kaynakları, yenilenebilir kaynakları destekliyoruz.
Ülkelerindeki iç savaştan